ÇOMÜ Sosyal Gönüllüleri tarafından düzenlenen 2 Kitap 1 Bilet Etkinliği Çanakkale Onsekiz Mart Üniversitesi Troia Kültür Merkezi'nde gerçekleştirildi. Etkinliğe Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Pelin Kanten, Sosyal Sorumluluk Projelerinden Sorumlu Rektör Danışmanı Doçent Doktor Hicran Özlem Ilgın, akademisyenler ve öğrenciler katıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından başlayan etkinlik, Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Pelin Kanten ve Doçent Doktor Hicran Özlem Ilgın'ın açılış konuşmalarıyla devam etti.
Biz 2019'dan bugüne kendimize Sosyal Gönüllüler ismini vererek Ezine Meslek Yüksekokulu'nda başlamış olduğumuz çalışmalarımızı merkez kampüse rektör hocamızın teşvikleriyle taşımış bulunmaktayız. Bu çalışmalar kapsamında bugüne dek 50 köy okuluna destek sağlayarak dayanışma ve yardımlaşma ruhunu tohumdan fidana taşımayı hedeflemekteyiz. Bugüne dek köy okullarına kırtasiye desteği, bot mont desteği, boya ve tadilat desteği, kütüphane oluşturma ve iyileştirme desteği gibi birçok kampanyaya imza atarak, Çanakkale'de köy okullarına koşarak, desteğe giderken kah Samsun'a, kah Hakkari'ye, kah Bursa'ya, kah Gaziantep'te bizden destek bekleyen köy okullarına da ulaşmayı başarmış bulunmaktayız. Yüzümüzü anılarda gülümseten Onur Ege'ye bir oda kampanyası gibi bugün de Kumkale Ortaokulu'ndaki miniklerin kavuşmayı beklediği kitapları iki kitap bir bilet kampanyası ile tamamlamayı hedefliyoruz.
Yine bu etkinlikte de aynı şekilde bir kütüphane sizlerin bağışlarıyla yapılacak olması gerçek anlamda bir sosyal sorumluluk örneği. Bazen biliyorsunuz özel sektör işletmeleri sosyal sorumluluğu bir anlamda reklam amacıyla da kullanıyorlar. Ama biz üniversitelerin sosyal sorumluluk projeleri gerçekleştirmesinin tek amacı tamamen farkındalık yaratmak ve bunu toplumun geneline yaymak. Sizlerin de ileride aynı şekilde geleceğiniz makamlarda sosyal sorumluluğu bir bütün olarak kurumlarınızın, görev yaptığınız kurumların geneline yaymak bilinciyle hareket etmeniz olmalı. Bu nedenle bizler burada görev yaptığımız sürece bu sosyal sorumluluk projelerine destek vermeye devam ediyor olacağız. Bugünkü etkinliğimizin bir sonraki aşamasında benzer etkinliklerle yine burada sizlerle bir araya gelmeyi umut ediyoruz. Toplumsal anlamda bir vatandaşlık görevi olarak sosyal sorumluluk anlamında neler yapabiliriz? Üniversite adına ve Çanakkale olarak toplum adına neler yapabiliriz? Bunların üzerinde belki konuşup daha geniş kapsamlı projeler yapma gereği de doğuyor zaman zaman. Bu nedenle el birliğiyle çalışarak Bu farkındalığı sağlamaya devam edeceğiz.
Kumkale Ortaokulu'nda kütüphane kurulması için kitap bağışıyla Cennetin Çocukları filminin biletlerinin dağıtıldığı etkinlik, film gösteriminin ardından sona erdi.
Hadi çabuk ol. Hadi. Neden bu kadar geç kaldın?
Benim suçum değildi. Yemin ederim bütün yolu koştum.
Hadi ayakkabılarını ver, okula geç kalacağım.